Arkadaşlar evet. Arkadaşımızın tekerleği patladı. Vallahi bu çok tekerlek patlatıyor arkadaşlar. Çünkü fırsatçı ya, fırsatçı. Çok tekerleği patlıyor bunun ya. Vallahi benimki hiç patlamıyor. Baksana taş gibi tekerlek, taş taş. Ya bunu bacım. Arkadaşlar buranın bir de sahili var. Çok güzel o. Arkadaşımızı çekiyoruz. Devam ki. Uzun olursa video var ya çok güzel olacak ha. Bir daha bu saatte de video çekiyorum arkadaşlar. Zamanım bu kadar ya. PUBG oynuyorum da arkadaşlar. PUBG oyuncusuyum. Sağlam da oynuyorum ha. Elimde bomba gibi telefon var. Ben onu değil de arkadaşımın tekerleğine acıdım ya. Vallahi parası yok. Biraz bu çocuğa 100 lira gönderin de tekerleğin havasına şey yapsın. Şamiyer alsın, şamiyer. Arkadaşımızı çekiyorum. Tek elle bir de bakın. Oğlum gitmiyor mu lan o? Abi el salla el. Eyvallah. <laughs> Gel. Arkadaşlar karanlık olduğu için böyle geziyorum her yeri. Böyle gidiyor. Vallahi yetecek bir iş ha. Video çekemiyor köpeklerin yüzünden ya. Ya bir kere de video çektirin o şugul eşek köpekler. Ben ne güzel videonu patlatacağım. Video çok izlenecek, ne güzel olacak be. YouTuber bile olurum. YouTuber olacağım arkadaşlar. Kafaya koydum. <laughs> Arkadaşlar bakın görün. Böyle asfalttan doğru gidiyorum bakın. Ha bu şey var ya böyle. Arabayı hem duyayım. Araba gelirse arkamdan da görüyorum. Bak tek elle gidiyorum bakın. Biraz zor oluyor benim için. Ama olsun. Şuraya telefon tutacağı alacaktım, alamadım pahalı olduğu için. Onun yerine elimizde tutuyoruz arkadaşlar. Ola ben bir de buna motor takasım var arkadaşlar. Motor çok güzel ya, motor şeyi. Vallahi ben böyle gidiyorum işte, takılıyorum.
Bu bisiklet sallanmaya başladı. Havası mı doldu ne etti? Doldurduk ama çok boş yaptık ya. Tam video çıkıyor ama daha komik video çıksa var ya çok güzel olur da ben eğlenirim de. Çok video çıkmıyor. Arkadaşlar bu arada küçük kızlar bayağı şey. Analara babalara söylüyoruz. Oğlum bu niye böyle oldu ya? Tak tuk tak tuk tak tuk tuk ediyor arkadaş. Arkadaşlar çarşıları gezdireyim size. Az daha gezin. Ben bu arada çarşıyı gezdiririm bugün. Lan. Lan bu pisliğe de bir bokluk oldu ama. Hadi hayırlısı. Tamamdır arkadaşlar, videoyu